Madde 9 Yardıma muhtaçlık. 1. Yardıma muhtaç, geçimini kendi gelirinden veya varlıklarından sağlayamayan ya da yeterince sağlayamayan ve bu gerekli yardımı başkalarından alamayan kişidir. 2. Bir ihtiyaç birliği içinde yaşayan kişilerde, partnerin geliri ve mal varlığı da dikkate alınır. Bekar çocuklar, ebeveyni ya da ebeveynlerinden biriyle bir ihtiyaç birliği içinde yaşıyor ve kendi gelir ve varlıklarıyla geçimini sağlayamıyorsa, ebeveynin ve onun partnerinin geliri ve mal varlığı da dikkate alınır. Eğer ihtiyaç birliği içinde tüm ihtiyaçlar tamamen karşılanamıyorsa, her birey, kendi ihtiyacıyla genel toplam arasındaki orana göre yardıma muhtaç sayılır. Madde 7, 2. cümle 3'e göre olan durumlarda, gelir ve varlıklar, birden fazla yardım hakkı olan kişi varsa, eşit şekilde dikkate alınır. 3. Hamile olan ya da çocuğunu 6 yaşına kadar bizzat büyüten çocuklar için, yukarıda belirtilen, ebeveynin gelirine göre değerlendirme uygulanmaz. 4. Ayrıca kişinin mal varlığı, örneğin bir araba ya da ev, varsa ama bunu hemen nakde çevirmesi mümkün değilse ya da bu durum ağır bir mağduriyete yol açacaksa, kişi yine de yardıma muhtaç kabul edilir. 5. Yardıma muhtaç kişi, aynı evde akrabaları veya evlilik yoluyla akraba, kayınvalide, enişte vb. Ile birlikte yaşıyorsa, bu kişilerin kendi gelir ve varlıkları ölçüsünde ona yardım ettiği varsayılır. Örnek durumlar. A kişisi. A. Tek başına yaşıyor, işsiz ve hiç geliri yok. Mal varlığı da yok. Yardıma muhtaçtır. B kişisi. B. İşsiz ama bankada 25.000 euro parası var. Yardıma muhtaç değildir, çünkü önce bu varlığı tüketmelidir. C kişisi. C. İşsiz ve gelirsiz. Evde annesiyle yaşıyor. Annesinin geliri yüksek. C'nin annesiyle ihtiyaç birliği varsa, annesinin geliri de hesaba katılır. Yardıma muhtaç sayılmayabilir. D kişisi. D. İşsiz ama bankadaki 4000 euroluk birikimi şu an bloke ve hemen çekilemiyor. Yardıma muhtaç sayılır, çünkü bu varlık hemen kullanılamıyor. E kişisi. E. Evli. Eşi çalışıyor ve iyi kazanıyor. E'nin kendi geliri yok. E. Eşinin geliri nedeniyle yardıma muhtaç sayılmaz. F kişisi. F. 19 yaşında, bekar, anne babasıyla yaşıyor, geliri yok. Ebeveynlerinin geliri yüksekse, yardıma muhtaç sayılmaz. G kişisi. G. 17 yaşında, hamile ve ailesiyle yaşıyor. G için ebeveyn gelirine bakılmaz, çünkü hamile yardıma muhtaç olarak kabul edilir.
H kişisi. H hiç geliri yok ama akrabalarının yanında yaşıyor. Akrabalarının geliri orta seviyede. Ona yardım ettikleri varsayılır, bu nedenle yardıma muhtaç olmayabilir. Bu madde, yardım alabilmek için kişinin maddi açıdan gerçekten zor durumda olup olmadığını değerlendirmek için temel bir ölçüttür. Öne çıkan noktalar. Yardım, sadece gerçekten geçimini sağlayamayanlara verilir. Kişi yalnız değilse, aile, partnerin gelirine de bakılır. Bazı özel durumlar, hamilelik, küçük çocuk bakımı, istisna olarak kabul edilir. Aynı evde yaşamak, varsayılan yardımlaşmayı beraberinde getirir. Yardıma muhtaçlık, sadece bireysel değil, ailevi ve sosyal bağlamda da değerlendirilir. Sistem, sadece gerçekten destek ihtiyacı olanlara yardım sağlamayı hedefler.